Gece gece reçelim oldu. Şahane bir reçel oldu. Tabii benim bu arada karnım acıktı. En kısa yoldan ne yapabilirim? Tabii ki kurtarıcı benim aklıma ilk gelen şöyle şehriye oluyor. Tel şehriye. Suyuma sıvı yağ, tuz. Şehriyemi salıyorum, bu kadar. dört beş dakikada hazır. Bugün yemek yapmadım. Yemeklerim de yendi. E ben de reçelle oyalandım. Ama değdi. Gerçekten değdi. O kadar güzel bir reçel oldu ki. Şahane. Yumuşacık böyle ayvaları mis gibi. E, tam da eşimin istediği gibi tadı. Öyle. Eşim duru reçeli sevmiyor öyle. Koyu olacak, tadı yerinde olacak. Kısa yoldan karın doyurmak işte bu. Ben bunu arada hep yapıyorum. Böyle acıktığım zaman hemen en çabuk <laughs> yapabileceğim ne var bu. beş dakikada tamam. Üzerine de peynirini koyuyorum. Açlığımı <laughs> yatıştırıyorum. Yine bile çok oldu. Ee, misin evinde ne diyoruz? Her zaman misler oluyor. Ama öyle ama böyle. Bu gece reçelimizi yaptık. Yarın da ne yapacağız? Trakya'nın en meşhur mantısını yapacağım. Tepsi mantısı. Harika oluyor. Yarın koca gün artık mantılarla uğraşırım. Yaptım mı da en az üç tepsi yapıyorum. Çoluğum, çocuğum. Hepsi şöyle doya doya yesin. Tabii ne zaman salı günü yenecekler. Yarın yapacağım. Baklavamı da yarın haşlayacağım artık. Ses de çıktı. Baklavam da yarın akşam haşlanacak. Nasıl kokuyor da bir görseniz, bir duysanız. Yarın hem mantı hem baklava salı gününe hazır.
Salı günü çocuklarım annesinde yeni yıla girecekler. Kaynım gelecek köyden. Annem de burada, kardeşim de, bilmiyorum artık o gece yılbaşı gecesi gelir mi, yarın mı gelir? Bilmiyorum, şimdi bir şey demedi. Onun adına da bir şey diyemeyeceğim. Ben dedim gel yılbaşını geçirelim burada. Seyret yani dışarıda şenlikleri, eğlenceleri. Artık annem bilir. Ama ben yarın yani büyük bir işe kalkışıyorum mantıya. Mantımı yapacağım. Gece de baklavamı haşlayacağım. Tabii yarın akşam da bir tepsi mantı haşlayacağım pişirdikten sonra. Yarın akşam da yenir. Öbür gün de çoluğum çocuğum hepsi toplaşarak yer. Oğlum yeni yıla girerken yanımızda olmayacakmış o. Arkadaşlarıyla gidecek eğlenmeye. O yarın akşam yesin evladım. Tamamdır. Daha fazla kaynatmama gerek yok. Böyle sulu da bırakıyorum ben onu. Hem çorba hem makarna türü bir şey oluyor. Benim damak zevkime uyuyor. Tabii şimdi sizlere bir şey diyemem. Herkesin ayrı. Kimisi sever, kimisi sevmez. Benim için kolay geliyor. Hoşuma da gidiyor. Böyle yapıyorum. Mis gibi yiyorum. Hmm. Misin misleri. Yanına da peynir çıkaracağım. Tamamdır. Ben makarna mı desem, çorba mı desem şehriyeden şöyle güzel yapıyorum. Yanına da peynirimi alıyorum. Ve salona gidiyorum, oturma odama. Mis gibi yiyorum. Ben şöyle peynirimle makarnamı diyorum artık. Çünkü şehriyede bir makarna yaptım. Masama da getirdim. Üzerine de peyniri şöyle peynirli yapalım yani peynir dökelim. Yeme de yanında yani. Benim için süper. Sizleri bilemeyeceğim. Şöyle bir karıştıralım.
Sizin damak zevkinize uyar mı bilmem. Bana çok uyuyor. Ve severek de yiyorum. Karşıda da ne var? Tabii ki az önce dumanı tüten kahvelerimin videosu. Yeni paylaştım onu da. Burada ne yaptık? Tabii ki reçelimizi yaptık. Ayva reçeli videom bu. Hem kahve içtim reçeli yaparken. Karnım acıktı. Şöyle arpa, arpa nereden çıktı? Tel şehriyeden saldım. E, karnımı doyur, doyuruyorum. Bismillah diyerek. Bence harika. Süper oluyor. Ne diyorum her zamanki gibi. Misin evinde misler pişiyor. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bana da afiyet olsun.